Sevinsin diye. Kendi
Nasıldı araları, nasıldı?
Berat amcasına tapardı. Amcam bana sahip çıkıyor, beni besliyor, beni doyuruyor. Ama amcası onu hep hor görüyordu. Üstüne bir üst baş almıyordu Ayşegül Hanım. O garibim hep benim çocuklarımın eskilerini giydi. Bir gün çarşıya gittim. Pazardan ona kıyafet aldım. Arabanın bagajına koydum. Bagajda gördü. Bu ne dedi. Berat'a yeni kıyafet aldım. Temiz temiz giyinsin dedim. Aldı kıyafetleri eve fırlattı. Onlar bizim çocuklarımızın eskilerini giyecek. Ben ona yeteri kadar bakıyorum zaten. Karnını doyuruyorum dedi.
Ne bu nefret yani bu çocuğa niye bu kadar yani? Kardeşinin çocuğuymuş insan bu kadar e, e, yani bu kininin sebebi neydi acaba?
İnsan sokaktaki köpeği gördü mü dayanamıyor. Bir lokma kuru ekmek yiyor, veriyor.
Yani
Ben de anlamadım ki. Çocuk uyanmasın, ayılmasın diye hep etrafında tuttu. Ne öldürebildi, ne kovabildi. Ama hep etrafında tuttu. O garibim de. <laughs> Bir gün benim adam hiç yemek tenceresinin içine bakmazdı. Aklıma geldi. Gittim çarşıdan Berat'ıma güzel güzel kıyafetler aldım. Tencerenin içine sakladım kıyafet.
tencerenin içine.
Tencerenin içine.
Yok artık ya.
Vallahi yemek var sanıyordu içinde. Bir elinde taşıdı arabanın bagajına kadar. <laughs> Eve gittik. Berat'a verdim kıyafetleri. Ne dese bayılırsınız. Gördü onları. Yengem dedi ben bunları bayramda giyip size gelirim el öpmek. <laughs> Böyle sev, böyle saf, böyle temiz bir çocuktu. Biz bu çocuğa çok büyük haksızlık ettik Ayşegül Hanım. Çocuk o kadar malın mülkün içinde gariban gariban yaşadı, fakir yaşadı.
Sizin bir suçunuz yok ki. Siz niye kendinizi bu kadar üzüyorsunuz Allah aşkına ya? Yani Allah rahmet eylesin ama yani berbat bir eşiniz varmış yani.
Sormayın. Ona iki defa mektup yazdım.
Ha. Kime?
Berat'a on altı yaşındaydı ilk mektubu yazdığımda. Gönderdim. Oğlum dedim bak senin malın mülkün çok. Bunları araştır. Sen fakir değilsin. Malına mülküne sahip çık dedim. Gönderdim.
Ne yaptı deseniz?
Ne yaptı?
Mektuba alıp koşa koşa amcasına geldi. Amca, ben fakir değilmişim. Amca, benim malım mülküm varmış. Bak burada böyle yazıyor. Sizi bu fakirlikten kurtaracağım amca dedi. Benim adam da yok bunlar yalan, inanma, safsata bunlar dedi. Ondan sonra Berat'ı aldı bize götürdü, bir ay bizim evde tuttu. Ah, her gece sopa. Herkes odasında uyurken ben dayak yiyordum o mektubu niye yazdın diye.
Sizin yazdığınız anlaşıldı mı?
Anladı. Anlamaz mı? İyi gibi adam. Sonra bir daha uyarmaya korktum. Uyaramadım. Sustum. Yapacak bir şey yok. Sustum. Çünkü çocuk çok temiz kalpli. Anlamıyor.
Siz de çok çekmişsiniz.
Sormayın Ayşegül Hanım. Ben alıştım.
Ne demek alıştım ya?
Bizim oralarda bir söz vardır. Bilir misiniz Ayşegül Hanım? Evden kız gelinlikle çıkar, kefenle döner.
Ya yeter artık hakikaten bundan ya. Hakikaten yeter yani. Kefenle döner. Ölsün yani orada, ölse de bilmem ne de olsa ölene kadar dayanacak öyle mi? Ya gözünüzü seveyim yapmayın ya.
Olmuyor mu Ayşegül Hanım?
Bir, olmaz olur mu? Elbette oluyor ama yani insanlara sesleniyorum. Bu kadar müsamahakar olmayın. Kendinize bu kadar eziyet etmeyin. Devlet her türlü elinizden tutabiliyor. Başvurabileceğiniz yerler var.
Ayşegül Hanım, biz
Yani yılmamanız lazım. Belki siz sessiz kalmışsınız tamamen. Yemişsiniz dayağı, oturmuşsunuz Allah aşkına ya.
o terbiyeyle büyütüldük Ayşegül Hanım.
O terbiye mi?
Biz,
Yani e, dayak ye otur terbiyelisin. E, şey e, sesin çıkarırsan da terbiyesizsin öyle mi? Bu mudur ya?
biz boyun eğmeyi, dayak yiyip susmayı öğrettiler bize.
Tamam işte böyle de devam ettiğiniz sürece bugün vicdan yaparsınız. Gelirsiniz bakın ne kadar üzgünsünüz yeğeniniz için.
Doğru söylüyorsun.
Vicdan azabı çekmişsiniz.
Doğru.
Haram saymışsınız yediğiniz lokmayı.
Hem de ne
Yani onun malını yiyorum diye düşünmüşsünüz. Haram, haram gerçekten.
Ayşegül Hanım, bu çocuğu bulmamız lazım. Ne olur yardım edin bana. Bu çocuk gariban değil. Bakın bu çantada,
Sahi evet koymuşsunuz bir evrak çantası gibi.
bu çantada kırk tane tapu var. Bu çantada otuz beş tane ev, dükkan.
Bir tane su iş, süt işletmesi, tarlalar.
Ağlama artık, ağlama Aysel Hanım. Bak ağlama. Ben onları dinleyeceğim şimdi ama sen şiddet görmüşsün, tamam mı? Senin bir suçun yok. Senin suçun yok. Sen belli ki iyi bir kadınsın. Vicdan sahibi bir kadınsın. Bunun için şu anda bu kadar gözyaşı döküyorsun. Evet, kendine o anlamda haksızlık etmişsin. Kendini kollamamışsın, kendini düşünmemişsin. Türkiye'de pek çok kadın gibi bu toplum baskısı yüzünden, mahalle baskısı yüzünden sesin çıkmamış. Ne yazık ki şiddet görmüşsün. Bir sürü şey saydın ya. Gerçekten bunlar yeğeninize mi ait?
Evet, evet hepsi onun, hepsi onun. Çocuklarımla konuştum. Hepsini Berat'a vereceğiz. Bizim hiçbir şey istemiyoruz.
Ne öyle otuz beş tane dükkan?
otuz beş tane dükkan ve ev var bunun içinde. Bir tane süt işletmesi, dört tane de tarla. Hepsi Berat'ın. Ben sadece başında durdum. Sattırmadım. Ama onlar yediler.